Hani vardır ya, sanatçılar toplumun aynasıdır, sesidir. Algıyla olayı başka bir boyuta taşıdılar. Tarafım de ya, iş adamları para versin, sanatçılar para versin. Sosyal medyadan çak, geç karşıya. Yürü git, iki dakika adam ol derler adama. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin gündeminde olan bir konu var. O konuyu analiz etmek için karşınızdayız. Konu şu: sosyal medyada elden ele dolaşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde bir lokanta var ve o lokantadaki fiyat listesi şu anda Türkiye'de en çok konuşulan konu. Bunu kim paylaştı? Türkiye'nin yakından tanıdığı bir sanatçı Şahan Gökbakar kendi hesabından bunu paylaştı. Bunu gören kim varsa tepki verdi. Hatta ben bile gördüğüm zaman ulan bu kadar da olmaz. Yani bir bakıyorsun kebap işte on lira, on sekiz lira, tatlı üç lira, dört lira. Rakama bir bakıyorsun on on beş kişi yemek yemiş, tutar iki yüz lira. E sen kalkıyorsun gidiyorsun sokakta bir restoranda üç kişi yemek yediğin zaman iki yüz elli üç yüz lira para ödüyorsun. Bu paylaşımı gören herkes buna anında tepki verir. Hele hele böyle bir atmosferde. Yani insanların çok ciddi derecede geçim sıkıntısıyla karşı karşıya olduğu, her şeyin iki üç kat zamlandığı, elektriğin, suyun, doğalgazın fahiş tutarlarla faturalandırıldığı bir dönemde insanların buna tepki vermesi gayet normal bir şey. Ben de oturup bu işin bir perde arkasını kurcalamak istedim. Bir baktım mesela mecliste bu fiyat uygulaması hani son üç beş yılın içerisinde mi yapıldı? Yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aslında bu yazılı olmayan bir gelenek olarak kullanılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde bulunan restoran hani cüz'i bir fiyat tarifesi uyguluyor. Aslında hiç almayabilir, bir yemekhane kültürü olabilir orada ama çok cüz'i rakamlarla yemek servisi yapıyor. Bunu sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. Aynı şekilde işte askeri gazinolar, ordu evleri, işte bazı kurumların sosyal tesisleri hep bu düşük fiyat politikasını uyguluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gelenek ne? Anadolu'dan gelen milletvekillerinin ziyaretçileri ki çoğunlukla da böyle heyet halinde geliyorlar. üç kişi, beş kişi, on kişi, yirmi kişi. Onlar milletvekillerini ziyarete geldikleri zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin restoranında bir ağırlanıyor onlar. Mesela bazı milletvekillerini ben de ziyarete gitmiştim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Dışarıda çay iki lira, üç lira, dört lirayken orada işte yirmi kuruş, hatta markayla falan veriliyor orada. Niye? E çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne misafir olarak gelen kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin geleneklerinde ağırlanıyor. Bu konuda bir araştırma yapıp da insanlara aktardığımız zaman bazıları zannediyor ki ya şimdi bunun işi gücü yok, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemek faturasını, yemek fişini mi savunuyor bu adam? Ben bunu savunmuyorum. Ben sadece durumla alakalı bizi izleyen veyahut da sosyal medyada insanların önüne düşen bir paylaşımla alakalı bir analiz yapmaya ve bilgi vermeye gayret ediyorum. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece yemek konusunda milletvekillerine veyahut da gelen misafirlere bir imtiyaz tanımıyor. Onun yanında farklı farklı imtiyazlar da var. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün milletvekillerine bir araç tahsisi yapıyor.
Ve yıl içerisinde de belli bir kilometre kullanacak kadar da yakıt desteği veriyor. Aynı şekilde mesela internet, telefon konusunda da bir destek veriyor Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün milletvekillerine, altı yüz milletvekiline. Ha bu arada parantez içerisinde şunu söyleyeyim. Son dönemde sosyal medyada öyle bir akım var ki bu işin faturası AK Parti'ye çıkarılmaya çalışılıyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin lokantasına gittiğin zaman ben AK Parti milletvekiliyim, bana iki liradan ver, C H P milletvekiline on iki liradan verilmiyor yemek. Oradaki altı yüz milletvekili, C H P'lisi, işte H D P'lisi, M H P'lisi, İyi Partilisi, AK Partilisi hepsi bu rakamdan alıyor onu. Ama vatandaş diyor ki ya arkadaş bu milletvekilleri zaten otuz lira, kırk lira, elli lira maaş alıyorlar. Birçok da imkanları var. Hani niye yemeği bu fiyattan yiyorlar? Onlar da normal sokaktaki bir restoranda ne tarife uygulanıyorsa o tarife uygulansın. Bunu bir vatandaşın talep olarak dile getirmesi gayet normal. Hele hele böyle bir atmosferde. Ama az önce de dedim ya, sadece yemek mevzu değil. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi insanların vermiş olduğu bu tepki sonrasında bir karar alsa, artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki restoran dışarıdaki bir restoranla aynı şekilde fiyat politikası uygulayacak. Hatta ve hatta özel bir firmaya burayı kiraya, işletmeye de verebiliriz diyebilirler. Ama bu pansuman olur. Çünkü önümüzdeki ay bu sefer milletvekillerinin aldıkları araçlar ve onlara koyulan yakıtlarla alakalı bir gündem oluşturulacak. Şimdi burada asıl üzerine durulması gereken yer şurası. Türkiye'de devlet kurumları, bu askeriye olabilir, hastaneler olabilir, diğer kamu kurumları olabilir, onun yanında Türkiye Büyük Millet Meclisi olabilir. Bunlarla alakalı kendilerine tanınan imtiyazlar böyle bir kriz döneminde ve sıkıntılı bir dönemde geri alınsın. Bu bir teklif olabilir. Vatandaş bunu isteyebilir. Hatta şöyle de bir teklif yapılabilir. Partiler zaten hazineden belli bir yardım alıyorlar. O yardımlardan milletvekillerine belli bir bütçe verilsin. Gelen misafirler parti ve milletvekilinin kendi bütçesinden karşılansın. Bu da bir teklif olabilir. Buradaki sanatçı arkadaşlarımızın, yani Şahan Gökbakar'ın bu paylaşımına baktım. Ben bu paylaşımdan rahatsız olmadım. Rahatsız olduğum yeri size söyleyeyim. Bu paylaşımlardan sonra kalkıp da ben özgürüm, ben bağımsızım, benim bir siyasi tarafım yok denildiği zaman ben rahatsız oluyorum. Bu paylaşım tamamen ve tamamen siyasi bir paylaşımdır. İdeolojik bir paylaşımdır ve bir tarafgir paylaşımdır. Mesela ben iletişimciyim, araştırmacıyım, yazarım, konferanslarım var. Ama bunun yanında herkese aleni bir şekilde şunu söylüyorum. Ben AK Partiliyim ve ben Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu mücadelede de onun yanında duruyorum. Ben tarafım, tarafsız değilim ben. Ama bazı arkadaşlarımızın, bu sporcu oluyor, sanatçı oluyor, gazeteci oluyor, akademisyen oluyor, bal gibi taraf olduğu yerde Ben tarafsızım diyor. Bizim rahatsız olduğumuz yer burası. Hani Anadolu'da vardır ya, arkadaş iki dakika adam ol ya. İki dakika delikanlı ol. Tarafım de ya. Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Şahan Gökbakar'ın bu paylaşımını gördüm. Geriye dönük bir aradım. Hatta bazı tarihlerine baktım. Baktım ki bu Şahan Gökbakar gerçekten toplumun sıkıntısı olduğu zaman bu sıkıntıyı dile getiren bir adam mı? Hani vardır ya, sanatçılar toplumun aynasıdır, sesidir. Eğer toplumda bir sıkıntı varsa bunu sanatçılar dile getirirler. Bu gayet normal bir şeydir diye bir savunma mekanizması kurmuşlar ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma yaptım. Yani sadece yemek mevzusu değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi altı yüz tane vekile son iki yılda bir nokta altı milyon telefon parası ödemiş. bir nokta altı trilyon. Yani bir buçuk trilyon para ödenmiş. Kime? altı yüz tane milletvekiline. Biraz daha kurcaladım. iki bin on altı yılında bir yılın içerisinde bir tane C H P'li milletvekili Elif Doğan Türkmen. Kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Kurulu üyesi ve Divan Kurulu üyelerine sınırsız bir iletişim hakkı verilmiş. Elif Doğan Türkmen'in bir baktım iki bin on altı yılında, bakın bir de iki bin on altı yılında bundan beş yıl önce bir nokta iki trilyon yıllık telefon faturası gelmiş ona. Ve onu kim ödedi biliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi ödedi. Yani bu millet ödedi onu. bir nokta iki trilyon. Şimdi o dönemde bir baktım, Cem Yılmaz'a baktım, Murat Boz'a baktım, Şahan Gökbakar'a baktım. Mesela buna tepki göstermişler mi? Bu nedir arkadaş ya? Bir insan bir nokta iki trilyon nasıl telefon faturası gelebilir bir insana? Değil mi? Hani kimle konuştun arkadaş? Ne yaptın da bir nokta iki trilyon senin adına bu millet telefon faturası ödedi? Buna bir tepki var mı? Solcu gazetecilerden, akademisyenlerden, sanatçılardan, sporculardan yok. İşte buna tepki vermeyip de meclisteki bir restoran ki yetmiş yıllık bir gelenek olarak devam eden ve sadece mecliste değil farklı farklı kurumlarda da uygulanan bir gelenekle alakalı eğer sen tam insanların böyle ekonomik sıkıntılar konusunda bütün algı kapaklarının açık olduğu, tabiri caizse bütün sinir uçlarının açık olduğu bir dönemde sen kalkıp da bu paylaşımı yaparsan burada iyi niyet yoktur dostlar. Burada bir tarafgirlik vardır ve ideolojik bir çalışma vardır. İnsanın aklına da kötü kötü şeyler geliyor. Çünkü niye? Bu sanatçılar sanki hepsi aynı yerden komut alır gibi bir start düğmesine basılıyor ve hepsi aynı şeyi söylemeye başlıyor. Farklı farklı dillerde. Bir bakıyorsun Murat Boz zamlarla alakalı ağlıyor. E aynı şekilde bakıyorsun Cem Yılmaz diyor ki bunlara tepki vermeyen ya hırsızdır ya da delidir. Farklı bir yaklaşım getiriyor. Onun yanında bir bakıyorsun Şahan Gökbakar böyle bir paylaşım yapıyor. Bir tane sanatçı arkadaşımız evinin faturasını paylaşmış. İşte iki bin lira geliyormuş da şimdi geliyormuş sekiz bin lira. Vay anası. Tamam, o sanatçı arkadaşımız Bu ay kestiği fatura, kazandığı parayı yani cirosunu da açıklıyor mu? Yok. Evet, bu ülkede ciddi bir kesim ekonomik darlık nedeniyle hayatını idame ettirmek için gece gündüz uğraş veriyor. Ve o insanların da tepki vermesi, konuşması gayet normal. Ama birileri o sıkıntıyı yaşayan insanların durumunu alıp onun üzerinden siyaset yapıyor ki kendisi hiç bu konuda sıkıntı çekmemişken. Türkiye'deki asıl problem bu. Yani sokaktaki dört bin lira beş bin lirayla geçinen bir vatandaşın dört yüz lira beş yüz lira yedi yüz lira elektrik faturası geldiği zaman buna tepki vermesi gayet normal bir şeydir. Versin de, ama kalkıp da bunu aylık iki yüz, üç yüz, beş yüz bin lira bir trilyon para kazanan adamın dört bin lira para kazanan adamın çektiği sıkıntı üzerinden siyaset yapması, demagoji yapması insanı rahatsız ediyor. Ha bunun yanında aklıma gelmişken söyleyeyim. Daha önceden Türkiye'de milletvekilliği yapan insanlara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanımış olduğu bir imtiyaz daha vardı. Lojmanlar veriliyordu. Bunu sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, bütün kurumlar yapıyorlar. Mesela karayolların lojmanları vardır. Ondan sonra askeriyenin lojmanları vardır. Etrafta üç bin, dört bin liraya, beş bin liraya ev bulamazken insanlar şu dönemde lojmanların bedeli iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira. Ben böyle komik rakamlardır. O memura tanınan bir imtiyazdır. Daha öncesinde öğretmenler vardı, lojmanlarda kalırlardı. Bunlar bir imtiyazdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de görev yapan milletvekillerine daha öncesinde lojman veriliyordu. Ve AK Parti hükümeti geldikten sonra Tayyip Bey döneminde, yanılmıyorsam iki bin dört iki bin beşler gibi falandı. O dönemde bütün lojmanları kaldırdı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Hep beraber oyladılar, konuştular. AK Parti bir teklif verdi ve onun üzerine de lojmanlar kaldırıldı. Yani milletvekillerine artık lojman verilmiyor. Yine bir teklif verilebilir bu meclisteki restoranın düzenlenmesiyle alakalı. Yine bir teklif verilebilir milletvekillerine tahsis eden araçlar ve o araçların yakıtlarıyla alakalı. Çünkü o yakıtları her daim insanlar millete hizmet için kullanmıyorlar. Biz bazı H D P'li milletvekillerini gördük. O araçlarla, kırmızı plakalı araçlarla, devletin tahsis ettiği araçlar, devletin tahsis ettiği yakıtla, benzinle, mazotla dağa silah taşıyorlardı. Yani bu konuda da yani devlet bunu kaldırsın. Veyahut da bir feragat etsin bununla alakalı. Bazı dönemlerde milletvekilleri feragat etmiştir. Örnek olarak söyleyeyim. Pandemi döneminde biz bize yeteriz Türkiye'm diye bir kampanya başlatılmıştı. O kampanya Cumhurbaşkanı dört maaşını, yanında da AK Partili milletvekilleri kendi aralarında bakanlar falan maaşlarını bağışladılar o kampanyaya. Aynı şekilde birçok milletvekili bir araya geldi ve bir aylık maaşlarını o kampanyaya bağışladılar. Ama o dönemde ne C H P ne H D P ne de İyi Parti milletvekilleri vay efendim siz milletten para mı dileniyorsunuz, millete para dağıtacağınıza para, bu tarz demagojiyle olayı geçiştirdiler. Ve sokaktan birisi de kalkıp demedi ki arkadaş ya bir kampanya başlatılmış, diğer milletvekilleri bu kampanyaya destek veriyor, siz de destek versenize, kırk lira elli lira maaş alıyorsunuz, bir ay maaş almasan ne olur demedi millet. Çünkü niye? Algıyla olayı başka bir boyuta taşıdılar. Yani Türkiye için yapılan bir kampanyayı bir dilencilik kampanyasına çevirdiler Ve ben bu dilencilik kampanyasına para vermem deyip kendilerine P R sağladı oradan milletvekilleri. Halbuki o para AFAD'da, Kızılay'da toplandı. Vefa gruplarıyla insanlara yakacak yardımı yapıldı, para yardımı yapıldı, değil mi? Buradaki ana temel mesele şu. Ülke ciddi bir krizde, sadece bizim ülkemiz değil. Dünyanın birçok ülkesi bu krizi yaşıyor. Ama bizim ülkemizde bu kriz biraz daha fazla hissediliyor. Doğru. Hatta siyaseten devam eden bir çekişmede olduğu için bu kriz köpürtülüp de köpürtülüyor. Bu da tamam. E böyle bir kriz döneminde belli kurumları, belli toplumun önünde ön planda olan insanları biz bir fedakarlığa davet edebiliriz. Türkiye'de futbol kulüpleri için oturuldu, televizyon programı yapıldı. Fenerbahçe Spor Kulübü gibi Türkiye'nin en büyük spor kulübüne yardım gecesi düzenlendi dostlar bu ülkede. Ve yardım gecesini de düzenleyen bu ülkenin en zengin iş adamıydı. En zengin iş adamı Ali Koç. Yanında da en zengin medya patronu Acun Ilıcalı ile beraber yaptılar onu. Hiç kimse demedi ki ulan siz ne yapıyorsunuz? Fenerbahçe Spor Kulübü'ne bu millet niye yardım edecek? Niye? Veyahut da da bu Fenerbahçe'nin bir yardıma ihtiyacı varsa bunu niye Ali Koç, Koç Holding'le çözmüyor? Acun Ilıcalı, Acun Medya ile çözmüyor da vatandaştan üç lira beş lira para toplanıyor? Demedi kimse. Böyle bir dönemde madem ki ülkede çok ciddi derecede bir sıkıntı var. Yani bu, bu sıkıntıyı inkar eden aptaldır. Evet, bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntıyla alakalı elini taşın altına koyması gereken insanlar, toplumun önündeki sanatçılar, sporcular, çok ciddi rakam kazanan insanlar bir kardeşlik bağı, bir yardım kampanyası düzenleyeceğine işin en kolay tarafı sosyal medyadan çak geç karşıya. Bu uygulanıyor. Şu anda Türkiye'de on sekiz on dokuz milyon hane var ve bu on sekiz milyon hanenin dört buçuk milyon hanesinin faturasını devlet ödüyor. İşte doğalgaz, ısınma ve elektrik faturasını. Yahu sanatçılar bir araya gelelim. Milletvekilleri de buna katılsın. İş adamları da katılsın. Televizyon programlarında canlı yayınlar yapılsın. Türkiye'de belli bir gelir seviyesinin altında olanlara bu zorlu süreçte işte elektrik, su, doğalgaz, telefon gibi hayati önem taşıyan hayati ihtiyaçlarla alakalı bir kampanya düzenlensin. İş adamları para versin, sanatçılar para versin. Cem Yılmaz kalksın desin ki bu Netflix'te yapmış olduğum yeni içeriğin, gösterinin bütün kazancını ben fakir ailelere aktarıyorum. Şahan Gökbakar kalksın desin ki arkadaş ben bu e, Recep İvedik filmlerinden şu bir sene içerisinde teliften elde ettiğim geliri ben insanların işte doğalgazlarını, elektriklerini ödeyemeyen insanlara yardım olarak bağışlıyorum. Bundan feragat ediyorum. Desin bakayım. Demez. TÜSİAD'la alakalı ya Türkiye bu kadar sıkıntı çekerken TÜSİAD'dan herhangi bir tane, TÜSİAD dediğin kimdir? Bu ülkenin godamanları değil mi? Sen o iş adamları kalkıp da herhangi bir feragatta bulunuyor mu? Yok. Biz yanlış yerden istiyoruz. Biz sıkıntının adını yanlış yere koyuyoruz. Mevzu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki lokantada yirmi liraya kırk liraya yiyilecek yemeğin beş liraya yiyilmesi değil.
Biz bir kriz sürecindeyiz ve o kriz sürecini daha da köpürtmek ve bunun üzerinden de siyasi bir rant elde etmek isteyen insanlarla karşı karşıyayız. Bunun aksine cümle kullananları da şeytanlaştırıyorlar. Cem Yılmaz'ın yapmaya çalıştığı şey bu. Şu anda bu zamlarla alakalı kalkıp da feryat etmeyen, konuşmayan ya hırsızdır ya da delidir. Yani eğer ben bu zamlarla alakalı hükümeti eleştirmiyorsam, kalkıp feryat etmiyorsam ben ya hırsızım ya da deliyim Cem Yılmaz'a göre. Sıkıntı burada dostlar. Onun için ben hazır Türkiye'nin gündemine bu meclisin restoranı gelmişken şu çağrıyı yapıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olduğu için birçok imtiyaza sahip olan şoför gibi, araba gibi, yakıt gibi, telefon giderleri gibi, restoran gibi bu tarz imkanlarla alakalı önümüzdeki altı ay bir sene bu imkanların hiçbir tanesinin devlet tarafından ödenmemesi gerektiğiyle alakalı bir çağrıda bulunalım. Ve bunu da hep beraber yapalım. Ama yoksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki restoran fişinin üzerinden bir siyasi demagoji yapmaya kalkar ve sonrasında da kendini tarafsız olarak ilan edersen yürü git iki dakika adam ol derler adama. Anlatabildim herhalde derdimi. Kalın sağlıcakla.